Hepinize kart videolarında merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz kutumuz böyle. Ronaldinho, Benzema, Lewandowski, Sadio Mane var. Burada ondan sonra ne var? Batshuayi, Maxi, Muleka, Juan Mata, Schmeichel. Burada da süper final. O onuncu yıl. Burada top var. Burada da Erling Haaland işte var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Eto Dellali, Umut Bozok, Arda Güler, Icardi. Arkadaşlar. Bunu arkadaşlar, bu kutuyu göndermem için size imkan. Bu kutuyu gönderip ve içine bu kartları koymak için size imkansız şey yapacağım. yüz k like gelirse veririm. Bir de yirmi bin ay dur. kırk abone olursak bir gün içerisinde kırk abone bir de on beş bin like gelirse bu kutuyu size veriyorum. Şimdi sıra sizde.